Oğlum kıza bak lan.
Ne haber tatlım? Gelsenize.
Benim 200 bin tane akrabam var. 200 bin tane bakın.
Ne var Berkcan? Ama moda böyle. Sen anlamaz, futbol oynar. Küçük erkekler.
Sen beni kıramazsın. Hatta böyle daha okkalı sıç ağzıma çünkü hiç üzülmüyorum. Ama bir daha yapma, olur mu?
Beni ye. Kurban olam yapma ne olur.
Sen de istiyorsun.
Bazı kızlar güzeldir.
Bazıları popüler.
Bazıları da patates. Şirin şirin patatesler.
Yat bir yat, uyu be. Bir sus bir uyu be. Bir koy kafanı.
Ne yapıyorsun? Ay ne yazacağım? Eda Berk bana mesaj attı ne yapıyorsun diye, ne yazacağım? Tamam. Evdeyim. Eski sevgilimin yanında bir kız gördüm. Allah affetsin de. Maymunla çıksa daha iyiydi. Ezik. <laughs> Ben istemez miydim sesim güzel olsun? Ama değil. <laughs> Neden ben? <laughs> Affedin. Sürekli kendini anlatan insanlardan nefret ediyorum. Bize ne senin yaptığın şeylerden? Ukala. Bir sus görmemiş.
Kadın dediğin uzun ve ince boyunlu olacakmış. Nasıl yani? Kepçe sapı mı lan böyle bir metre? Boyun lan.
İnsanlar fizyolojik olarak üç şekilde doğar. Normal doğan, sezaryenle doğan.
Üçse Nihat Doğan, iyi akşamlar.
Ahmet beni yakalayamaz ki. Çıkışa gel. Hoca gelince haber verin lan.
Evet aşkım, uyuyacağım şimdi. Aha böyle uyuyacağım. Hadi görüşürüz.
Ha bak öyle böyle aşk ettim ben onu kendime.
Good morning. I said good morning. Thank you, please seated. Oh, catch it. What? Yes.
Çok mutluyum. Okul bitti.
Babam bana bebek evi alacak. Sana değil bana alacak. Sana değil bana alacak. Sana değil bana alacak.
Akşam ne yapak ya? Anj mı? Reyna. Ses. Baydım. Kanka. Mas. Hafif chill. İstemiyorum ya. Ne yapak? Tantuni.
Bebeğim. Nasılsın?
Ne var amına?
6 saniyede ünlü olacakmış. Ne yapayım, ben tatildeyim.
Gönlünü güne beni sevmez sevda ister konu tükeni.
Sene koyduğunu rüya kapıyı çalsam.
Levent ben çok düşündüm, artık olmuyor, yapamıyoruz. Hediye mi almıştın? Aşkım ben şaka yapmıştım ya.
Elinize bir tane kağıt alın. Bunu buruşturun, atın. Geri alın, açın bakın eskisi gibi olmadı. Beni üzenlere gelsin.
Hocam yastığımın altında Tur abinin boxer'lı resim var. Sizce günah mı?
Ağzımı bozduracaksın orospu.
Oha kıza bak, 1.20 boyunda selülitleri var ve yanında sevgilisi vardı. Ama benim yok. Selam ale, selam ale. Kulu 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 kulu. Horoz gibi oldu ne böyle?
Ebe köylü kızı. Bunun memorisi düşük.
Yalnız sadece iş arkadaşları ona memori der.
Ofiste internet yok, oturuyorum. Ama but first, let me misafir.
Aşkım fotoğrafımı gördün mü? Ama biraz kilolu çıkmışım ya. Evet. Ha ben şişmanım yani.
Kafandaki ne? Sıçtım. Tuvalete gitmeye üşendim. Oracıkta sıçtım.
Beyoğlu fotoğrafçılığı. Yarın yokmuşçasına osurmak istiyorum. Yani kibar olmasam şuracıkta sıçıvereceğim Tanrı aşkına.
Beni leylekler getirmedi. Her şeyi biliyorum, tamam mı? Leylek falan yok. Öf.
İrem kivi çayı içiyor.
Yaşasın kivi.
İrem kivi öpüyor.
Hadi kızım gidiyoruz. İyi sen onların kızı ol o zaman. Hadi güle güle, biz gittik.
Onu kucağıma aldığımda adının Ekmeleddin olmasını istedim. Tanrım çok tatlıydı.
Domates, biber, patlıcan.
Bu şarkıyı kim söylüyor?
Barış Manço.
Bırak da o söylesin o zaman.
O öldü bir kere gerizekalı.
Berk'le nasıl tanıştınız Eylül?
Biz masaya oturduk ve sadece konuştuk Melis ya.
Vay be.
Senin o ses tellerini çıkartıp yerine gitar teli takarım, bas gitar debilinlerine veririm, sabaha kadar basarlar sana it. Aa yaptım.
Orospu Seyhan. Hı? Orospu Seyhan.
Aşk olsun.
Bu şehir beni çok yoruyor.
Hadi gel köyümüze geri dönelim. Fadime'nin düğününde halay çekeriz, sen ne dersin?
Kaslı olsun, uzun boylu olsun, para o kadar da önemli değil.
Normal kızlar.
Çok tatlısın, yerim seni ya.
Ben.
Yerim seni.
Zeynep, şu çocuk seni kesiyor.
O erkek artık benim bebeğim.
Hadi bakalım.
Ay buraya da mı geldi? Sevmiyorum onu. Ben ondan hoşlanmıyorum. O bana yazıyor. Selam vereceğim, bana ne? Bana mı bakıyor? Berke ne haber?
Abla sen ne aldın karneden?
Teşekkür sen.
<laughs> Ben taktik.
Hey yo bitch! I'm talking to you motherfucker!
Fuck you.
Gülümsemeyin lütfen. Evet, somurtun, kulakları açın. Ve somurtun, somurtun, somurtun.
Ne dedi o? Benim hakkımda ne dedi? Söyle, söylemeyeceğim. Sen benim hakkımda nasıl öyle dersin? Demedin mi?
Merhaba. Ya dişlerim çok mu sarı çıkıyor Ayşe?
Gerçekten de öyle.
Ne diyorsun? Ne diyorsun?
Emir beni denizin orada çek. Böyle çek, çimenlerle çek.
Kadınlar neden tuvalete beraber gider?
Hadi işe, hadi işe, hadi işe, hadi işe.
Ya
Bunu yapın bakalım.
Ay çiçeklendim. Papatyalandım.
Öpücükler, öpücükler, öpücükler. Biriyle kesişirken. Yanına bir kız gelince.
Denizde dalga, hoş geldin Berna.
Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk. Hoş bulduk, hoş bulduk, hoş bulduk.
Alo Pelin, Mert beni eve getirdi. Abi çocuk bildiğin zengin, dubleks evi var çocuğun ya.
Çeksene bizi böyle. Tamam ver. Ver. Ver ver ver.
Ne oldu dediğime mi geldin? Ben demiştim böyle olacak diye sana. Dinlemedin beni. Evet. Tokat mı? At.
Saçlarım çekil! Önümden çekil. Nasıl olmuş? He?
Bence biz kızların en büyük problemi çaktırmadan bak deyimini anlamıyor. Hangisi? Şu mu? Rezillik.
Of çok üzgünüm, bari Osman'da teselli bulayım. Osman'ım sen beni seviyorsun değil mi bir tane?
Yok istemiyorum, konuşmayacağım. Ya gerçekten sana konuşmayacağım. Gerçekten sana konuşmayacağım.
Heh, çok güzel. Ne kalem almışım, ne defter almışım, ne kitap almışım, okula gidiyorum. Sedef gözlüğünü unutur musun ama hayır.
Kızlar lütfen en yakın arkadaşlarınızı kıskanmayın. O senin arkadaşın. Kıskanma ya. Yavşak mısın? Yılan karı.
Lanet olsun bu hayata, lanet olsun bu sevgi. Ben seni çok sevmiştim, sen bana neden böyle yaptın?
Bir kızın en komik hali rimel sürerkenki halidir.
Aa bak bu sana tam oldu. Ama şimdi bana daha güzel olur. Sen onu çıkar şimdi.
Benim de bir çikolatam olsa, benim de bir bisküvitim olsa, anne bana anne.
Anne tüp bebek ne demek? İçinde gaz mı var? Patlarsa, yapım olursa.
Sen beni boşuna hiç kalbinin oralara koy.
Kızım güneş kremini sür. Anne.
Saf şey.
16 yaşındaki Zeynep Vine fikri bulamadığı için intihara kalkışıp başarısız oldu.
Uludağ'da arkadaşlarım. Ne haber? Ha, ve ben. Merhaba.
Zeynep tırmanmaya çalışırken. Gelsene oğlum.
Kuzenlerimle çok güzel vakit geçiriyorum.
Biz nenemle akacağız.
Anlayamazsın anne. Burnum motorun yaptığı dalga gibi köpürüp duruyor.
Anlayamazsın.
Ben anlıyorum.
Hadi beni ailenle tanıştır aşkım. Gidelim yavrum. Bu annem. Böyle diyenlerden nefret ediyorum.
Aa Çağla ne haber?
Yemeği tişörtünle mi yiyorsun? Ne münasebet canım. Ne
<laughs> Bu ne?
Neden? İstediğimiz.
Kişiliği yeter.
Bulduğumuz.
Götü karpuz gibi. Bacakları 3 metre. Memeleri büyük. Löp löp.
PlayStation'ımla. Vallahi düzenli bir ilişkimiz var. Her saat başı oynaşıyoruz. Kablosunu okşamamdan hoşlanıyor. Hele o tuşlar.
Bravo falan diye bağırmaya başladı. Aleykümselam. Siz de sen de selam söyle Cem abim, öpüyorum.
Değmesin ellerimizi söyleyeceğiz Murat abiyle.
Ah ne zormuş.
Seninle uğraşmak.
Bitsin demek olacaktı.
Abla ne yaptın ya? Bir de gidiyorsun. Takdir aldım, takdir aldım. İnek, inek, ineksin. Sensin inek.
Sakin.
Oğlum kıza bak lan.
Ne haber tatlım?
Gelsenize. Eğer follower sayım 50.000'e ulaşırsa size
tesbih koleksiyonumu göstereceğim.
Her şey güzel olacak.
Senle olunca.
Güzel söyledin.
Evet.
Faruk artık ayrılmamız gerekiyor. Benim için çok vahşisin. Yani bitti bu kadar. Bitti. Arkadaş kalalım. Bismillah. Bu ne ya? Hanımefendi bağırsağınızı unutmuşsunuz. Bağırsak var tuvalet. Oha. Oğlum sakin ol. Başka çaremiz yok şu an. Kimle konuşuyorum ben? Oğlum yapma, oğlum yapma.
La la la.
Remake yapan arkadaşlarım. İnternet paketim bitti. Fatura da giriyor. Bugün izleyeceğim hepsini. Özür dilerim.
Koyunlarla konuşacağız. Pardon beyefendi. Diyen koyunu tanıyor musunuz acaba? Size diyorum.
Hey sen, her yere kusuyorsun. Yeter.
Oha.
Şimdi de sıçtın ama. Oh! <laughs> Niye sevgilim yok? Diye bir vine çekecektim ama vazgeçtim. Daha çok genciz. Kimler başımıza gelecek? İçelim biz.
Zeynep.
Pardon.
Ya Habibi, bekletme seni, dünya dönüyorum.
O tavuklar yapıyor. Oha. Oha. Oha.
Annemle yoldayken bir arabaya kızdığımızda.
Tekerleklerini patlatırım lan seni.
Ananın avradını ben de. Hindi kalabalığa girince ne demiş? Söylesene.
Annen demiş. Hayır tatlım, bırak onu, bırak bırak.
Hayatta barışmam. Sabahtan beri aramıyor. Barışmam. Arıyor şimdi. Alo. Ya tamam.